Speed, çok speedsin. Yani. Tamam. Bilerek öldüm. Hı. Oh. Tamam. Nice. Ha, bu oldu mu Mustafa abi? Lan oğlum vurmayın yeter. Bence yeterli Mustafa abi ama hadi yetersin diye. Oğlum yeter lan. Dans edemiyorum. Tamam, tamam bu sayılır. Sayılmıyorsa bir daha dans edeceğim bak. Bak. Şu benim ilk gördüğüm rakip. Ha. Mustafa abi yaptık yani. Hem de bot yaptık hem de ölmedik. <laughs> Üç tane bot ya, ne kadar güzel. Babası falan kendine demiştim. İşte Büşra abla zaten öyle yaptı. <laughs> Büşra abla gitmiş. Büyük ihtimal o ara Büşra abla e, evet takip etti. Wenn Sie Deutsch können, habe ich ein Frage demiş. Ayak sesi vermeden bunları vurabilirim. Bu burada birini baydı. Onu da vurursam kilim artmış olur. Arkada kimi vurdu? Keşke ilk baygını kurtaranı çekseydim. Öyle yapsaydım baygın direkt ölecekti. Aa! Katil Enes. Oğlum bunlar şeyler değil mi? Bizim şeyler işte. Onlar. Bak öyle olsaydı bu kadar kill alamazdım. Abi poku yedik. Aa, üç kişi kalmış. Tamam. üç kişi kalmış. Benim acil alanı almam lazım. Ne alabilirim buradan? Fightlıyorlar. E benim nikahı. Nasıl gidebilirim oraya?
Ay ebenize tövbe yarabbim. Nereye gideceğim oğlum? Dur birini bayarsam anca öyle. Bu adam çok iyi sprey atıyor ama. Tamam. Şimdi molotof yedi. Hadi. Geçti arkaya kaldıracak. Şöyle bu sana gelsin. Oy! Beğeni gelir chat. Dur bakayım bir lootları nerede? Sesim geliyor mu? Baba sesim geliyor mu? <laughs> Ya bana gösterip arkaya kaçıyor adam. Aslında buradan win almak imkansız arkadaşlar.